Hepinize merhabalar colar. Yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Can abi, Muhsins ve Ali Kadir ile birlikte şu anda moda doğru inişimizi gerçekleştiriyoruz. Gameplay'imize hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Buyurun bakalım.
Ya çok kötü kasıyor.
Hemen azaltalım abi. Adam azaltalım. Adam var yukarıda, ha, dikkat edin.
Marked a location.
Bakayım bir. Kanki.
Watch out!
Can abi bomba attım oraya. Abi arkamdan gelmiş ya.
İnşallah görmez beni.
Şunları çekersen güzel, çok
Bekle alacağım onu.
Marked a location.
güzel olacak ya. Helalim var abi. Şunu alsana ya.
Marked an enemy's death crate.
Aldın abi. Helalim var be. Yaptık be.
Bu bayılmıştı. Ne oldu bunun leşine?
Bilmiyorum ki.
I got supplies.
Ölçmedim ki.
I got supplies.
Aha biri ban yedi.
Oscar ne istiyorsun oğlum ya?
<laughs> Gördün mü Can abi?
Aa bana şey yedi. Ali Kadir yedi bana. Iğlı biri yedi.
Nasıl Ali Kadir yedi lan?
Canı bildiğin Ali Kadir yedi abi bana.
Altımda ya adam. Can abi. Ali Kadir burada. Değil mi?
Bana Ali Kadir yemedi ya.
Ali Kadir bir kere ban yedi, bir daha mı ban yedi? <laughs> Ban yedim diyor. Aa şurada adam geliyor.
Marked a location.
Demedim mi abi ben sana?
Bizden ban yiyor ya Ali Kadir. Ben hiçbir şey demiyorum ya. Çocuğuyla oynamayacağız belli oldu.
Bildirelim bari oyun sonu. Nasıl olsa ban yedi.
<laughs> Mesela atıyor ya. Ban yedi ya. Biri ban yedi diyoruz, bizim adam ban yedi. 20 dakika ban atmış. <laughs> Ya kafayı yersin ya. Niye ban yedi acaba?
Ne bileyim abi.
Hak etmek mi?
<laughs>
Ben hak etmedim
Burada 6 var.
I got supplies.
mi? Kardeş.
Sen öldün kardeşim, o hakkı kaybettin.
Yani kardeşim kusura bakma.
Öldün mü? Daha adamların yerlerini ben parçaladım zaten ya. Nereye?
Doğru.
Hasara bakalım istersen bu oyun sonu.
Tamam bakalım.
CooCAN oyun sonu bir hasara bakalım.
Ondan sonra hazırlalım.
Bakalım CooCAN.
Bakalım kardeş.
Bakalım.
Bakalım kardeş.
Benim bana famas var. Famas oynanmaz mı be? Ayıpsın be.
İleride çocuklarını anlat CooCAN, tamam mı?
Ne anlatayım?
Ne anlatayım abime?
10 UC'ye arabayı çıkardım. Zamanında ben 10 UC'ye çıkardıydım ben.
Harbiden Can abi ya. 2K UC, 2K UC'ye bastım çıkmadı.
Ha.
Dur abi. Devam et abi. Önümüzde araba geçiyor. Araba geçiyor Can abi. Dur bir yerde.
Görüyorum, görüyorum.
Abi dur da vuralık vurak.
Tamam. Neye heyecan yapıyorsun? Hayır, durmayacağım. Tepesini alacağım.
Gel bana.
Gel bin bin.
Can yok, can yok, can yok, can yok.
Bin bin.
Ya Can abi beni çıldırtıyorsun ya.
Bin bin seni götüreceğim.
Abi canı yok adamın ya.
Orada dursan. Orada dursan alacağız adamı ya.
Tamam. Orada nasıl alacaksın dursam arkadaş? Allah'ım ya Rabbim.
AVM var elimde.
Uzaksın ya.
Adam soldan gitti, soldan soldan sağdan gitmedi.
Ya Ali Kadir.
Adam var ya canı bir HS 2 bat çat yedi benden. Canı yok onun.
Aldım kili ya.
Bam bam çiki bam bam.
Heh, aldın mı? Gidelim hadi.
Aldım kili yani. Almasam var ya bildiğin söveceğim sana ya. <laughs>
Vallahi aynen ya.
556 556 lazım 556.
Var adamın çantasında da ben aldım.
CooCAN arabada benzin yok desene.
Arabada benzin var ya. Bizi nereye kadar götürüyor? Benzinlik var mı yakınlarda?
Ben benzin aldım CooCAN. Sen rahat ol.
5 dakikamız var. Beni de al.
Beni alamadı.
Ulan gelseydi giderdik.
Haydi bre. Oy poçin kastı. Ay fişek attılar.
Ha, fişek attılar.
Fişek attılar adamlar. Furiden attılar.
Buradan mı attılar?
Furiden attılar Furiden.
Buradan attılar abi.
Marked a location.
Aynen.
Arkadan biri bizi artık alamazsa iyi.
Marked an open door.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Bas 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 bas.
Sen git, sen git. Siz gidin. Ben candayım.
He ben gideyim abi, ne güzel. Ya of. Özelliği kullanacaktım, kullanamadım ya.
Adama sıktırmadım ya. Bitirecekti.
Şimdi onlar gelecek, bak izleyin. Biz yapamadığımızı onlar yapacak. <laughs> Ya özelliği kullanacaktım arkadaşlar.
Demez.
Kullanamadım ya. Gittik sansınlar. Ama gitmeyeceğiz. Position değiştireceğiz. Araba bu araba var ya çok sıkıntı.
Adamlar aşağı atladı. Adamlar aşağı atladı.
Neresi aşağı?
Anlamadım ki Fury'e adam geldi. Onlar da Fury'dekileri oynadı. Fury Jaguar.
Enerji basmam lazım.
Can abi yaptın sporu. Yaptın sporu Can abi bana.
Yaptım yaptım.
Adam burada.
Marked a
Şu açıda kaldı tam. Nazmi abim tam görsün.
Bir daha kime sıkacağına iyi bak kardeşim. Allah Allah. Nereden oynuyorlar acaba? Ben niye kimseyi göremiyorum? Biraz yaklaşsam mı ben ya Can abi? 1,5 dakikamız var. Yine lanet yere geldik ya.
Bu başkaydı galiba.
Evet, o bir tek Fury'ler kaldı ya. Fury mi neyse ne işte onlar kaldı. Onlar da bu arada kaldı bak.
Marked a location.
Gel arabayla gidelim Muhsin.
Fury boş, Fury boş, Fury'e gidin. Ya Fury dolmuş.
Marked a location.
Buraya kapatalım mı Muhsin?
Abi saniye az, ona göre hızlı ol.
Bir tane yedi. Bir tane yedi.
Açacaksan seri at. Girme abi bomba.
En üst kata çıktı. En üst kat boş, en üst kata çıkın. En üst kata çıkın oynayın. Şuradaki odada.
Marked a location.
En üst katın altında, kapıda, kapıda.
Marked a location.
Kapıda. Yakıver Muhsin orayı.
Ay bomba atamadım ya.
Oh ah be, ucundan gitti şurası.
Marked a location.
Helal. Uzaktan sıkan nereden sıkıyor?
Bizim ilk aldığımız yeri aldı adam.
Kim?
Bu tarafta bir yerde araba sesi duydum.
Abi bu taraftan sıkan ne oldu?
Marked a
Aynen şurada
Burada.
location.
adamı da gördüm.
Marked a location.
Aa nasıl? Bayıldı diye bıraktım.
Bayılmıyor demek ki Can abi. Süremiz doldu. Açılma. Açılma, süremiz doldu. MK var.
Gitti galiba onlar ya.
Oo, seviye 3 çilek varmış. Allah bereket versin. <laughs> Seviye 3 çileğimizi de aldık gençler. Sıkıntı yok. Ya Can abi yeni çıkardım abi. Geleceğim mi? Gelmek istiyor musun bizle?
Aha biliyorum biliyorum.
Adam abi şeyde. Rozoktepe'de.
Dur tepe.
Şurası var.
Marked a location.
Baktan gördüm. Taş haş mı geçiyorsun?
Oğlum ne alaka ya?
Gel gel Muhsin gel.
Burada 3 şey var. Kask.
Ben alırım kaskım kırmızı.
Alırım ya. Ha sen al.
Marked a location.
3 şu havuzda. Şurada araba var bak.
Marked a location.
Aa, adam da var orada.
Vurdum ona, bir tane düştü.
Tokilerin alanın ortasında olması peki.
Efendim?
Tokiler diyorum alan ortasında.
Sis attılar şu tarafa.
Marked a location.
Aynen kardeşim, sen o kadar sprey uzmanısın zaten. Bir AVM açacaksın sonra M4'le bayacaksın. Aynen aynen. Sen çok rüya görüyorsun.
Muhsins bayıldı.
Ayak sesi var, ses sağda.
Ha.
Geldi, yakın geldi. Yakın geldi.
Arabayla gitti lan o. Ben mi yanlış gördüm?
Hayır hayır, biri var yakın. Yakın var biri.
Shelby. Ben bu adamı çekmiştim bir kere daha.
Ha, kask. Bana kask getirdi ya. Lazım mı?
Sana kask getirdi, bana mermi.
Arabik gitti.
Olabilir.
Şurası.
Marked a location.
Sağ açılmış biri. Ağaç mı kaya mı?
Şurada bir yerde mi?
Marked a location.
Az daha sağda bir yerde. Bana sıkıp duruyor ya. 2 saattir bana sıkıyor.
Alana bırakacak gibi sanki ya kendini o. O arkadaş alana bırakacak gibi kendini. Ulan çok uzattınız be. Hadi be. Mavi yerine sıkıyor, ne sıkıyor bilmiyorum. Arkadaşlar buraya kadar izleyen arkadaşlarımız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hepiniz iyi ki varsınız. Oğlum nereden sıkıyorsun ya?
Kayanın orada sıkıyordur ya.
Marked a location.
Ha şuradan gördüm. Ben de yedim, o da yedi. Bak geçiremedik birbirimizi.
Kayalıkta mı?
Hayır hayır, o eğimde. Eğimde, aynı eğimde. Eğimden sıkıyor.
Eğimde mi? Ha.
Hmm.
Bak salabiliyorsan salın, tamam mı? Alan bende. Duydunuz mu?
Aha alanlı. Tamam, arabalar da yok bunların.
Alan bende.
Baygın vermezsek iyi. Benim düşmemem lazım.
Sen de
Ben şey yapmıyorum, bakmıyorum.
ben sana bırakacağım Nazmi. Kaç kil?
Aa kayaya geçti, kayaya geçti.
9 kilo.
Biri kayada bak,
Marked a location.
Kaya.
sağda kayada Can abi.
Aynen.
Can abi bak, sağ kaya haberin olsun.
Gördüm gördüm. Gördüm.
Yeri çok az.
Tamam bu tarafa eğim verdiysen Nazmi.
Ha verirse ölecek zaten de vermedi. Baysa, seni baysalar acaba biz oynadılar mı?
Bak bak sol tepe. Sol tepe.
Aynen tepede vardır kesin var ya.
Bana beni tepede var bak bak şurada var.
Marked a location.
Aldığınız sesi.
Evet 13 saniye var. Dayanın. Abi son biri nerede ya?
Dayanamıyorum bir şey yok. Hepsi gelecek size. Abi hepsi orada. Kayadaki kişi var.
Ha biri geçti, sola geçti.
Sol tepe var bir de.
Marked a location.
Geliyor alan Nazmi. Sen de.
Haydi bismillah. Araba var.
Araba.
Araba.
Arabayla gelecekler.
Bir alan dışı, alan dışı. Alan dışı şuradan geliyorlar. Şuradan geliyorlar.
Marked a location.
Alana düştü galiba. Aldın alana düşeni.
Abi hepsi alana gitti ya.
Alana saldı.
Allah belanı vermesin ya.
We're the best.
<laughs> Neyse arkadaşlar ya.
<laughs> Ben alırdım aslında o alana düşeni de.
Ben de sıktım Can abi.
Can abi.
Ben de sıktım da ne yapayım yani.
Nazmi attım diye bıraktım ya.
İyi kaçırmışım değil mi Can abi?
Neyse elinize emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Bay bay.